Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu modelimin yapımıyla geldim. Yapımı değişik. Git gel yaparak bitiyor bu modelim. Pembe ve gri ile yaptım siyah üzerine. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi 4 tane zürafa atarak başlıyorum. Bir üstten iki alttan dolayarak zürafa yapıyorum. 4 tane. Tekrar yandaki zürafaya batarak yüksek bir ip bırakıyorum. Bu şekilde. Yine bir 4 zürafa atıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Yine bir yüksekçe ip bırakıyorum. İlerliyoruz. Yine 4 zürafa atıyoruz. Aynı teknikleri uygulayarak ilerliyoruz. Yazmamızı çeviriyorum. Ben devam etmek için yazmamızı çevirdikten sonra zürafanın içine batıyorum. Çünkü tek sırada gittiği için bütün yazmayı bu şekilde dolanıyoruz. Ben size göstermek için geri dönüyorum.
Aynı zürafalara batarak zürafa yapıyorum. 4 tane zürafamız vardı. Şimdi arada yüksek bir ip bırakmıştık. Bu ipin üzerine yine aynı şekilde yüksek bir ip bırakacağız. Bu şekilde. Yine zürafalarımızı devam ediyoruz. Her zürafamız geri döndüğümüz zaman arada azalıyor. Bu aradaki zürafalarımız üçgen şeklinde olacak. İpimizi değiştiriyorum. Kaldığımız yerden ipimizi sabitliyoruz. Bu aradaki ipimize üzerine yine aynı şekilde yüksekçe bir ip bırakıyoruz. Yine zürafalara batarak ilerliyoruz. Bir üstten iki alttan doluyorum. Altta yaptığımız 4 zürafa geri döndüğümüz zaman 3'e düştü. Yine ipimizin üzerine geçiyoruz.
Şimdi yine geri dönüyoruz. Zürafalarımız 2 kalıyor ortadaki. Yine aynı şekilde ipimizi uzatıyoruz. İki zürafa atıyoruz araya. Bu şekilde ortadaki zürafalarımız bir tane kalana kadar devam ediyoruz. Şu aradaki zürafalarımız bir tane kalana kadar devam ediyoruz. Aradaki modelimiz bir zürafa kaldı.
Bu şekilde altının modelini tamamladık. Şimdi üzerindeki pembelerini yapıyorum. O bir zürafa kalan yuvamızın içine iğnemizi batırıyorum. Pardon. Boş iğneyi almışım. İpliğimizi şu şekilde de tutabiliriz. Ben alışmışım öbür türlü yapmaya. İki alttan dolayarak ipimizi sabitliyoruz. Aynı yuvaya tekrar batarak bir kirpik yapıyoruz. Bu şekilde 3 tane kirpik yapacağız. Bir üstten iki alttan doluyoruz. Bu modelimiz motif motif değil de sırayla dolanarak gidiyor. Bir sonrakine geçiyoruz. Yine bir zürafa kalmıştı burada. Zürafamızın içine batıyoruz. İpimizi sabitledik. 3 tane kirpik yapıyoruz. Bu modelimiz sıralı, sıralı oya diye geçiyor. Tülbentlerinize yakışacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz.
Ben ağır yapıyorum. İlmekleri nasıl attığımı göresiniz diye. Bu şekilde ilerliyoruz. Modelimizi tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenir ve yaparsınız. Güzel bir oya oldu. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.